Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Microsoft Excel VBA ortamında sıralama işlemiyle ilgili, sort işlemiyle ilgili bir çalışma yapmak istiyorum. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi verilerimizin özellikle başlıkları temelinde artan, azalan çeşitli şekillerde sıralanması çok yaptığımız bir şey. Verideki, datadaki sıradan istediğiniz gibi bunları yapabilirsiniz. Tabi bir butona basarak yapmak gibi, işte ada göre sırala, fiyata göre sırala, artan sırala, azalan sırala gibi farklı farklı düzenlemeler olabilir. Şimdi tabi makro ile adım adım yapılıp renge göre sıralamanın, şuna göre sıralamanın kodları bulunabilir, alınabilir ama temel olarak sıralamayla ilgili arkadaşlar kodları şu şekilde. Birçok sıralama şeyi yaptım. Sizlerle hepsini paylaşıyor, yapıyor olacağım. Şimdi gördüğünüz gibi veri alanımızı belirtiyoruz. Merak etmeyin, veri alanını sonuna kadar seçmeyle ilgili çalışma da yaptım. Hani 20 satır değil de 50 satır olabilir. O da bu şekilde şimdi çalıştıracağım. Aynı zamanda tüm sayfaları da bütün worksheetleri de seçerek arkadaşlar sıralama yapılmasıyla ilgili çalışma yaptım. Sizlere şimdi bunları anlatmak istiyorum. Şimdi alanımızı veriyoruz. İşte dinamik veya bir şekilde burada A1'den F20'ye kadar dediğim gibi istediğiniz kadar alanı belirtebilirsiniz. Sort diye deyim başlıyor. Uzun bir formatı var aslında. Key1, Key2. Yani neye göre sıralanacağını belirtiyorsunuz arkadaşlar. Ascending, descending meşhur sıralama seçeneğidir. SQL bilgilerinize de katkısı olabilir. Artan, azalan demek. Descend herhalde inmek gibi. Ascending de artan, çıkmak gibi arkadaşlar. Header başlığımız var mı yok mu biliyorsunuz normalde de biz sıralama dediğimiz zaman bakın burada üst bilgi var yok şeklinde, işte o da o anlama geliyor. Eğer verilerinizde başlık yoksa bunsuz sıralayacaksınız arkadaşlar. Demek ki burada belirtebiliriz. Mesela yapalım. Burada markasına göre sıralı değil galiba ya da ürün koduna göre sıralayayım. Yani B2'yi vererek de aynı şekilde yapabilirim. B2'yi vererek ascending sırada sıralama işlemini yaptım gördüğünüz gibi. İsterseniz diğerlerine geçmeden önce yine Microsoft sitesinden sizlere sıralamanın parametrelerini göstermek istiyorum. İşte sıralama key'leri, düzenler, artan azalan gibi arkadaşlar. Tabii ikinci key, üçüncü key'e göre farklı farklı olabilir. Bu ikinci key esprisi de şu. Ben marka içinde ürün adlarını sıralamak istiyorum diyebilirsiniz. Hemen şöyle yapıyoruz.
Ben buraya hazır koydum. Gördüğünüz gibi aşağıya geçebiliyoruz. Biliyorsunuz alt satıra geç demek. Ondan sonra bu alt tireler. Şimdi birinci key'im bu, ikinci key'im. Mesela birinci key'im marka D, onun içinde C. D2'yi veriyorum ve sanıyorum D1 vermemiz yeterli. D1 ve C1 gibi arkadaşlar. Çünkü başlıklar olan bir yerdeyiz. Ondan sonra deneyelim. Evet, hepsinde C1, D1. Bazen C2 kullanımı da oluyor ama bakalım şimdi marka içerisinde ürün adlarına göre. Evet, önce markalar, her bir marka içinde de ürünleri artan sırada. Hepsinin order'ı farklı olabilir. İşte order 1, order 2 de oradan geliyor. Devam edelim. Order'lar geldi. Header evet çok önemli. Guess de seçeneği de var yani siz tahmin ama Excel no yes şeklinde sen tahmin et de diyebiliyorsunuz ama dikkat etmek lazım. Büyük harf küçük harf çok önemli sıralamada. O olacak mı? True yes. Varsayım olarak nedir bilmiyorum. Denemek lazım. Yani büyük harflere küçük harflere duyarlı mı ürün adlarında? Onu kullanmak için arkadaşlar deneyebilirsiniz. Değişik yine metotlar var ama bunlar daha çok böyle hani gittiğinizde bu Chinese, Minese meseleleri çok bizimle. Yine değişik data option'ları var. Key 1'i farklı bir yerde, key 2 farklı bir yerlerde pivot tabloda olmayacağını belirtmiş. Demek ki bu şekilde Microsoft'tan bilgi alabiliyoruz. Kendimiz de makro kaydederek alıp yapabiliriz. Gelelim diğer çalışma şekillerine, diğer yazdıklarıma. Şimdi ben alanımı bilmiyorum. Dolayısıyla 100 satır var, 1000 satır var. Burada bakın çok daha fazla var. O zaman ne yapmam lazım? Biliyorsunuz standart olarak bir yerin başından sonuna kadar git. İşte E'den olur, F'den olur her neyse. Sonuna kadar git şeklinde bulup bir satır numarası verebiliyoruz. Yani şöyle çalıştırdığımızda geldiğimde 18 satırı bulduğunu görüyorum. Kapatayım. Debug yaptım. Yani 18 olur, 18.000 olur, problem değil, bulacak. Daha sonra A1'den başlayıp E'de, F'de, F'nin 18. satırına kadar gidecek. Başlığa göre, ürün adına göre sıralayacak. Ascending artan başlık olacak gibi. Demek ki bu şekilde de bir sıralama işlemi yapıyoruz. Hemen test edeyim. Yeni bir şey de gireyim. A'lı bir ürün gireyim buraya. Onu en başa aldığını görelim arkadaşlar. Evet, kodları merak etmeyin, görünmüyorsa paylaşıyor olacağım.
Gördüğünüz gibi AA'yı buraya koymuş oldu. Ne kadar alan varsa. Sıralamayla ilgili seçeneklerimiz. Bir de gelelim şöyle bir ihtiyaç olacaktır. Ya ben bu sıralamayı işte atıyorum fiyata göre tamam artan sıralamayı bütün sayfalara koyayım. O zaman da biliyorsunuz for each, yani bütün nesneleri gezerken formlarda olsun şey olsun biliyorsunuz Excel VBA'de bir nesne temelli çalışma. Yani işte bir workbook nesnesinin sheetleri n tane olacağına göre hepsini dolaş. Ancak formdaki bütün text box'ları, şunları bunları işleyebileceğiniz bütün hücreleri, bütün arkadaşlar sütunları vesaire böyle bir nesne gibi işleyebileceğiniz her birini işte her birindeki AB'de A'dan F'ye kadar kolonları seçip E2. Hani bunu da kullanabilirsiniz. Çok problem değil. Burada önemli olan VS'yi yani sheet'i getirmek. Burada eksiklik olmuş, onu düzelteyim. Burada da eksiklik olmuş, onu da düzelteyim. Evet, bu şekilde her bir VS'nin yani worksheet'in arkadaşlar sıralanacağı anlamına gelecek. Basıyorum. Neye göre? Fiyata göre artan sırada olacak. Şu anda değil mesela. E2 demişiz. E1 olmasında bir problem yok diye düşünüyorum. Çünkü header yes demiş. Bakalım. Evet. Fiyata göre artan sırada buna gidiyorum. Evet, buna gidiyorum. Fiyata göre artan sırada. Diğerine gidiyorum. Artan sırada. Test etmek için bir tane daha yapalım istiyorsanız. Sayfa 5 diyelim ve farklı fiyatlar girelim. Ve tekrar makromuzu çalıştıralım. Ondan sonra evet, hepsinin sıralandığını arkadaşlar görmüş olduk. Kodları sizinle paylaşıyor olacağım. Tabi bu arada değişik renk, sağdan sola sütun vesaire, hani bir de böyle sıralama var biliyorsunuz, yatay sıralama gibi. Böyle seçeneklerin nasıl işlediğini, nasıl koda dönüşeceği yapılacaksa o zaman da makro kaydetle ondan sonra bir makro 2'de işte veri alanını seç. Ondan sonra git. Tabii biz veri alanını kendimiz buraya ekleyebiliriz. Veriden sıralamaya git. Efendim ürün adına göre hücre rengini seç. Ondan sonra Sonra da tekrardan ne bileyim aynı düzeyde başka bir tane varsa ikinci düzey olarak da tarihini ekle vesaire gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Sıralama. Hemen bunun ne yapabiliriz? Durdurup oluşturulan Visual Basic koduna burada modül açtı kendisine, yeni modül. Bakın seçti. Bunu biliyorsunuz ben daha farklı seçebilirim satır sütununa. Ondan sonra bu sheet'in adı, bunu da istediğim gibi değiştirebilirim. Önceden temizlemiş. Ondan sonra görmüş olduğunuz gibi C'yi ekliyor. Çünkü bunu renk buna göre bakacak. Sort color bilmem ne işte 255 biliyorsunuz. Red, green, blue, yani şuraya gittiğinizde verdiğiniz rengin sanıyorum şuradan olabilir. Gittiğinizde RGB olduğunu görebilirsiniz. Yani burada hem verirken interior, exterior renkleri bunları kullanabilirsiniz. RGB, red, green, blue değerleri. Ondan sonra yine sayfada ikinci bir sıralama yaptık biliyorsunuz. O da şeye göreydi. Ondan sonra A'ya göre, tarihe göre. Asıl bizim amacımız renkti. Sonradan da gelip kendisi alanı belirleyip yes deyip şey. Buraları ne yapabiliriz? Range'lerimizi şu şekilde belirtirseniz arkadaşlar, şu şekilde belirtirseniz alanlarımızı, yani range'lerimizi şöyle belirtirseniz bir satır bularaktan istediğiniz gibi range'i halletmiş olursunuz. Ardından da yine istediğiniz gibi arkadaşlar, eğer çok sayıda sayfayı düşünüyorsanız da yine bizim bütün sayfaları düşünüyorsunuz da bu şekilde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Excel VBA ortamında sıralama işlemi, sort işlemi yaptık. Tabi sub'lar oluşturduk vesaire. Eğer bununla ilgili hem eğitim setimiz var temel olarak izleyebileceğiniz, hem de yine temel olarak kodları yazmakla ilgili, nesneleri kullanmakla ilgili videolarımız var. Onlara bakarsanız bu tür çalışmaları da daha kolay yapabilirsiniz. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.